Arkadaşlar merhabalar. Herkesin işi gücü rast gelsin. Antalya Kaş'tan almış olduğumuz 2 adet 9918'lik kitleme sistemimizi görmüş olduğunuz gibi nakliyecimiz geldi. Nakliyecimize teslim ediyoruz. Yavuz Nakliyat, Fethiye, Antalya. Salih Durmuş abimizden teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Abimiz 1-2 saat içinde nakliyemizi buldu. Bizim sponsorumuz Durmuş kardeşler. Salih Durmuş Bey'e teşekkür ederiz. Bundan sonra iki siparişimiz bakalım nereye gidecek. Evet dayı.
Bir kaldırın hele bak.
Kalktıralım mı dayı?
Abi şunu bir kaldır bakalım, çek kaldırın şunu.
Adem şunu kaldır diyor bir gelin.
Zaten bazağa değmiş, orada demir var.
Tamam dayı.
Gel buraya gel. Koş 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 koş.
Hamza koş Hamza. Onu ters çevirelim mi?
Ha?
Onu
Abi demir var burada, bazağı yırtar mı?
Aşağı alacağım.
şimdi arabaya koymaya çalışıyoruz. Salih abimiz bize abi demiş 2 metre boyunda. Biz arabada 3 metre yer ayırmaya çalışıyoruz.
Tamam mı?
Abi.
O badar az bir şey gitmez mi abi?
O zaman
Kapak kapanıyor, kurtarıyor. Git karton getir şuradan karton.
ama orasında demir var mı onun?
Yok yok.
Demir varsa buraya çevirelim onu.
Yok yok.
Tamam Adem ters çevirelim o zaman.
Bak. Şimdi oraya karton koyacağız.
Karton
Senin sıkıntın bitecek.
varsa
Demir buraya gelirse kapak kapanmaz bu sefer.
ha?
Senin olduğun yere karton koyacağım.
O kapak kapanır şey. Abi bu demir
Nakliye ayarladık. Salih abimiz de 2 metre 2 metre yer olur diye söylemiş. Şimdi abimizin arabasında 3 metre yer ayarlamaya çalışıyoruz. Ya öyle ya böyle olacak. Oldu oldu. Adem bak o karton bak uçtu bak bak. Kimsenin malına zarar gelmesin arkadaşlar. Abimiz yatak baza falan taşıyor. Bir yatak 3000-4000 lira. Zarar gelmesin. Ne bizim malımıza zarar gelsin, ne müşterimizin malına zarar gelsin, ne kimsenin malına zarar gelsin. Şimdi bu da yatak başlığı bazası. Onu böyle şimdi üstüne koyacağız. Ya da arkaya dikine koyacağız. Bir yandan da kitlemeler yapılmaya devam ediyor. Yok mu bir şey? Arkadaşlar. Gittiği kadar yapılıyor arkadaşlar. Gittiği kadar yapılıyor. 10 tane mi gitti arkadaşlar? 20 tane geri yapıyoruz. Bakın her yerde kitleme var.
Bakın her yerde kitleme var. Kitleme parçaları. Evet, Yusuf Bey birer birer ayarlarını yapıyor. Bakın Allah'a şükür olsun Adem Bey kitlemeden borularını kesiyor, böyle istif yapıyor. O kadar gitmesine rağmen yine elimizde 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her gün arkadaşlar video atıyorum. Her gün Türkiye'nin her tarafına belirli bir yerlerine gidiyor. Kim nereden sipariş verirse arkadaşlar gönderiyoruz. Şurası arkadaşlar inanmazsınız belki iki bağ. Bakın daha böyle bir bağ parçaları. Şimdi birazdan fortifçimiz gelecek. Yukarıdaki iki bağı da getirecek. Şey gitsene bir Bilal, onları güzelce bir yerleştirelim. Niye gelmiyor lan? Ne oldu lan?
Çevir diyor.
Böyle hemen U dönüş yapacağız.
Dön dön dön, ağır dön.
<laughs> Ağır 4 kişi kaldırıyor. Arkadaşlar şey değil, 1,5 milim sacı, 2 milim borular. Öyle göründüğü gibi hafif değil.
Hazır mısın?
Şimdi birazdan fortif çağıracağım arkadaşlar. Bu 3-4 bağı da içeri alacağız.
Ayağını çek.
Bu hafta İzmir yağışlı gözüküyor.
Saldım diyor. Çık oğlum ne?
Şey o açma kapama yeri dışarıda olacak Hamza. Onun aynısı olacak ha. Kıbleye doğru çevireceğiniz. <laughs> Kemal Sunal'ın filmi gibi kıbleye. <laughs> Tut yandan. Hamza çık oradan.
Tamam mısın amca?
Antalya Kaş'a gidiyor arkadaşlar bunlar. Antalya Kaş'a 2 otomatik yemlik, iki otomatik kitleme sistemi, 2 tane de suluk. Suluklarımız içinde 2 metre boyunda.
Onu biz atalım.
Kapak kapanır mı Adem?
Böyle işte kapanır ya. Kapanırsa bizim oluyor mu sen?
Yok be olmaz ya. Şöyle sıkalım. Şeye, şöyle, ha, bunu böyle yapalım Adem. Şu içeri gelir. Sen burası sana buraya branda geliyor.
Kapanır ya kurtarır.
Herkese hayırlı bereketli günler. Sipariş vermek için 0506 439 76 09 arayabilirsiniz. Instagram sayfam Yemlik Dünyası arkadaşlar, takip edebilirsiniz oradan. Her gün video çekiyorum, atıyorum.